Bak şöyle.
Niye?
İşte
Herhangi bir saldırı olabilir.
Bir dakika, esnafın daha
Hükümetin şeyiyle
Siz Vali Bey'le irtibat kurmaya çalıştınız, doğru mu?
Ben milletvekiliyim.
Biz farklı bir şey, olayın farklı bir yere gitmemesi konusunda Vekil Bey var. Vekil Bey'e zarar gelmemesi konusunda gerekli tedbirlerimizi alırız. Basın açıklamanızı sağlıklı bir şekilde basın mensupları önünde yapabilirsiniz.
Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, bugün HDP'li olarak, HDP ailesi olarak öfkeliyiz, kızgınız ama bu iktidar bilsin ki bir o kadar da kararlıyız, dirençliyiz. Aylardır ilişkisi her gün konuşulan İçişleri Bakanı tarafından, hükümet yetkilileri tarafından, iktidarın küçük ortağı tarafından partimiz hedef gözetiliyor. Bazı provokatörlerin örgütlenmesi sağlanıyor. Ve bugün sabah 10.30 sıralarında elinde silah bulunan bir saldırgan İzmir İl binamıza sağa sola ateş açıp içeriye giriyor. İçeride parti üyemiz, yoldaşımız Deniz Poyraz'ı canice katlediyor. Vekillerimize saldırının devamıdır. Bunun azmettiricisi ortadadır. Bu katliamlarla, bu baskılarla, kumpas davalarıyla HDP'yi devre dışı bırakıp iktidarını sağlamaya, almaya çalışıyorsa bunu çok iyi bilsin ki yanılıyordur. Dün de HDP'ye baskı yapıldı, zulüm edildi, Kürt halkına, muhaliflere. Bugün de dimdik ayaktalar, yarın da dimdik ayakta olacağız. Bu da HDP'yi kapatma davasının bir parçasıdır. İçeride, dışarıda sıkışmışlığın örtbas edilmesinin sonucudur. Bununla kendi iç çatışmalarını ortaya çıkan çete, devlet, mafya ne olduğu belli olmayan ilişkilerin kapatma girişimleridir. Tek bir nefer kalsak bile hukukun önünde bu yoldaşımızın da diğer yoldaşlarımızın da hesabını sormaya devam edeceğiz. Katletme olayının dışında hükümet göremez. Azmettiricileri bunlardır. Dolayısıyla hesap vermesi gerekenler de bunlardır. Bununla Kürt halkına, muhaliflere, iktidarın politikalarına karşı çıkanlara diz çökmeye, baş eğdirmeye çalışıyorsa daha önceki hükümetler gibi yanılıyordur. Daha öncekilere baksın, Ağarlara baksın, Çillerlere baksın. Bugün yapılması gereken derhal, derhal bu bakanın istifa etmesidir. Bunun başka bir yolu yok.
Ve bu katliamı yapanla azmettiricilerin bir an önce hukuk karşısına çıkartılması gerekiyor. Belki bu iktidar çıkartmayacak, üzerine örtmeye çalışacak. Ama biz bu olayın asla peşini bırakmayacağız. Bağımsız yargı karşısında bunların hepsi hesap verecektir. Buradan da bütün halkımıza, bütün demokratik kitle örgütlerine, bütün muhalefete, sessiz duran herkese şunu söylüyoruz. Bu olaya sessiz kalmak, suça ortak olmak demektir. O yüzden bugün demokrasi için, bu ülkenin barışı için herkesin bu olay karşısında en ciddi, en sert olması gereken tepkilerini vermeleri lazım. Bu olay sadece lanetlemekle, kınamakla geçiştirilecek bir olay değildir. Bu organize bir olaydır. Eğer biz bu tür olayların yaşanmaması, bunun azmettiricilerinin hesap vermesini istiyorsak beraber hareket edeceğiz. Dolayısıyla demokrasiden, hukuktan yana olan herkese bu çağrımızdır. Bugün iktidarın içine düştüğü bu bataklığı, bu kirliliği örtmeye çalıştığını, kendi iktidarını ayakta tutmaya çalıştığının göstergesidir. Ama emin olsun ki, emin olsun ki HDP'de, Kürtler de, öbür muhalifler de tüm bunların hesabını soracaktır. Ve HDP dimdik ayaktadır. Asla da bu iktidarın oyunlarına da gelmeyecektir.